Bugün sizlerle birlikte yanımda arkadaşım var. Sınıf arkadaşım. Onunla birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet, diyor ki video like ve abone atın. Evet arkadaşlar, bu video e, daha çok istiyorsanız böyle arkadaşımla video like atıp, like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bekleyin, dostluk maçı diyeceğim. Arkadaşlar dostluk maçına gidiyoruz. Hadi gel. Asıl kule. Arkadaşlar e, ben çok çekemiyorum video çünkü derslerim var. Canlı ders böyle çok oluyor, ondan çekemiyorum. Yani arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ee, benim bir tane kuzenim var, Ahmet diye, hatırlarsınız belki. O, o böyle kendime yeni ikinci hesap açtım demiş. Böyle. Ama aslında o açmadı, ben onu açtım. Yani bilginiz olsun. O açmadı. Arkadaşlar şimdi direkt aşağıya gideceğiz. Ortaya gideceğiz yani. Bunu öldürmemiz lazım. Hayır ya, ortada iki kutu var. Neyse yukarı çıkıp iki kutu daha alırım. Aha. İyi olur. Aha, tara almış. Ya manyağa bak, bir atlayacağım üstüne görecek ya. Bak. Sakin ol. Öldürürüm ha. Nasıl bir sesti ya? <laughs> Şimdi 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 yük. Yük zamanı arkadaşlar. Yük bombası. Şimdi bekleyin. Buna tuzak kuracağım. Ne var? Şınav çek. Oğlum gel. Tamam. Yetti, kaçma artık. Ya neredesin? Bak beni görmeye çalışıyor. Şuradaki şeyden görüyorum. Bak. Buradasın. Kesinlikle buradasın. Ya da buradasın.
Hayır, burada değilmiş. Gel. Gel. Oha, dokuz yüz. Abi. Ya öldür ya. Aldı adam. Böyle bakayım kim izliyor bizi. Birisi değilmiş. Ya yok ya kanka. Neyse gel. Ay bunu oynamıyoruz. Gel. Şimdi gel kanka, ne oynayalım? Oje layık. Bu, bunda görev var. Onu yap. Piper'la da görev var. Onu yap. Bunu. Tam bu alayım. Bu ile görev yok ya. Hayır, hayır. Arkadaşlar şimdi ben bir Lou alacağım. Çünkü bütün karakterler yeni ya. Ben işsiz gibi gittim, bütün karakterlere şey yaptım. İşsizim, harbi işsizim. İşsiz gibi ya. İşsiz gibi gitmişim, öyle yapmış. Arkadaşlar kapatıyorum. Arkadaşımın annesi geldi. Yani, tamam. Ee, bu videoya çok like atın. Hadi bye.